Jaka Bijol, toplam 22 milyon euro karşılığında Leeds United'a transfer oldu. Udinese, Bijol'un yerine Spezia'dan Bertola'yı alacak. Lazio Parma'nın sağ kanat oyuncusu Dennis Man'le ilgileniyor. Yunus Musah transferi, Napoli ile Milan arasında bonuslar konusunda anlaşmazlık yaşandığı için görüşmeler şu anda durduruldu. Bonusların sayısı ve gerçekleşme zorluluğu konusunda fikir ayrılığı var. Musah, Napoli ile anlaşsa da kulüpler henüz uzlaşamadı. Milan'ın stoper hattında bir ayrılık olursa, ilk hedef Parma forması giyen Leoni. Ancak bu transferde rakip kulüplerle rekabet edilmesi gerekiyor. Bir diğer aday ise Fiorentina forması giyen Comuzzo. Fakat Fiorentina oldukça yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Roma Sportif Direktörü Florent Ghisolfi'nin önümüzdeki 24-48 saat içinde Roma'dan resmen ayrılması bekleniyor. Ghisolfi ile yolların ayrılması kesinleşirse yeni bir sportif direktör getirilecek. Rick Massara bu pozisyon için ciddi bir aday olsa da tek isim o değil. Roma yönetimi çeşitli seçenekleri değerlendiriyor. Viktor Gyökeres, menajerler aracılığıyla Real Madrid'e önerildi. İspanyollar teklifi reddetti. Milan, Javi Guerra için Valencia'ya 16 milyon euro artı 4 milyon euro bonus değerinde resmi teklif yaptı. Valencia teklife henüz yanıt vermedi.